Evet, selam cemaat. Mustafa Şentürk Yıldız Bilgisayar iki. Bir süredir iki. Bir süre. Şimdi hazırlık normal başladı on sekizde normal. Ee, pardon pardon özür diliyorum. Yani ben de hazırlık olmadığı için normal <laughs> demeyeyim ben ona. on sekizde ben birinci sınıftan başladım ki başlamam biraz üç dört hafta gecikmeli oldu ama başladım sonuçta. Hazırlığı öyle geçtikten sonra dikey geçişlerle beraber. Bu yatay dikey konularını ayrıyetten bir video yapalım bence. Not alalım. Yatay dikey meseleleri. Yatay dikey meseleler. Ee, hazırlığı okumadım ben. Keşke okusaydım. İngilizcemi geliştirirdim. Hazırlık hakkında zaten videoları çektim. Onlara bakarsanız niye okumanız gerektiğini de orada ayrıntılı bir şekilde anlattım. Yani İngilizceyi biliyor olsanız bile hazırlığı okuyun bence. Ben hala da aynı kafadayım. Orada geçirilen bir, bir sene asla ne üniversite için, ne üniversitede eğitim dönemi için, ne de üniversiteye başlangıç ve devam eden dönemler için bir kayıp olarak görülmemeli diye düşünüyorum ben. İşte ondan sonra on sekizi işte birinci sınıfı okudum. ikiye geçtim. on dokuzda yok abi, yemedi. Vallahi billahi yemedi. O yüzden diyorum işte hani iki bir süre belli bir, bir süredir iki diye. Çünkü on dokuzda yirmi iki olarak geçiyor. Ha bu sene ikiyi devam eder mi etmez mi bilmiyorum. ikide normal bir öğrenci, üniversite öğrencisi için ikiyi geçebilmek çok zor abi. Bunun için çaba sarf etmek lazım. Ama ben çok fazla da kendimi kasıyor muyum? Yok, kasmıyorum. Neden? Çünkü üniversiteyi doya doya yaşamak derdindeyim. O amacı güdüyorum. O yüzden ille de çok fazla kendimi derslere gömmek gibi bir derdim yok abi. Öğrene öğrene, sindire sindire gidiyorum. Üniversitenin tadını çıkara çıkara gidiyorum. Eğer böyle bir maddi olarak bu imkana sahip olanınız varsa bence bunu yap. Yani ille de ben mezun olacağım. Mezun olduktan sonra hemen abi işte bir işe girip oradan para kazanmak zorundayım demiyorsanız. Ki bence o üniversiteden mezun olmadan önce de yapılabilecek bir şey. Yani bunun için ille de mezun olmak gerekmiyor. Yani ben kendimi üniversite okurken belli bir seviyeye çıkardıktan sonra ben her türlü paramı kazanırım abi. Yeter ki nasıl, ne şekilde, ne kadar miktarda para kazanacağımı bileyim ben. E gerisi de benim gibi garaj sahibi, garajda olan insanların yardımlarıyla çok rahat olabilecek bir şey. üç beş herkesin para kazanmasını sağlayacağız bir şekilde. Anlatabiliyor muyum? Eğer ki derdiniz o olsun.
Ama yok ben eğitimimi tam net alacağım, eğitimini aldıktan sonra o para dönemine çıkacağım derseniz artık onu da ben elimden geldiğince o eğitim dönemini de belli bir döneme yaymak taraftarıyım. Yavaş yavaş sindire sindire, öğrene öğrene, öğrete öğrete gidip ondan sonra yirmi altı yirmi yediden önce düzgün kendini yıpratmayacağım bir para kazanma dönemine geçileceğine inanmıyorum. Ondan önceki dönemlerde hep böyle bir bocalama, hep böyle bir şey. Yani bir erkeğin güzel para kazanması yirmi altı yirmi yediyi bulmalı abi. Ondan önceki dönemlerde paraya ihtiyacı yoksa kazanmak için çaba sarf etmesin, kendine yatırım yapsın. Ama varsa küçük küçük para kazanmalar, biz de buradayız, her türlü yardımı da yaparız. O yönde hiçbir sıkıntı yok. O yüzden diyorum işte hani bir süre iki, bir süre daha iki, belki bayağı bir süre daha iki gidebilir. Çünkü öğrenmem lazım. Yani bana anlatılanları sindirerek öğrenmem lazım. Anlatabiliyor muyum? O yüzden ikide kalmamın bir sakıncası yok. İkide kalırken üçe bakabiliyorum. Dörde bakabiliyorum. Ne yapıyorlar falan. Geridekilere güzel bakabiliyorum. Çünkü orada da bir iki kırpıntım var. Onlarla uğraşırken ne yaptıklarına da bakıyorum. Anlatabiliyor muyum? Daha böyle geniş açıdan bakabiliyorum ikideyken. Bu da bana keyif veriyor. Önemli benim için. Her tarafa bakabiliyorum. Çünkü bizim garajın sadece bilgisayarla, elektronikle, kontrolle veyahut da elektrikle bununla alakalı bir bölüm değil. İşte biyoküler, biyo, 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 biyomedikal, moleküler biyoloji. Bunun dışında matematiği, fiziği, mühendislikleri, bölümleri, psikoloji, psikolojik danışmanlık, rehberlik, sosyoloji, güzel sanatlar, görsel sanatlar hepsiyle bir bütün olacak bu garaj mantığı olduğu için daha geniş açıdan bakmam gerekiyor, bakmamız gerekiyor. Ha, bunu yaparken ek geliri sağladığımız sürece de sorun yok. Bu iş yedi sekiz sene, dokuz sene, on sene sürmesinin hiçbir zararı yok. Çünkü biz kendimizi eğitirken, üretip, üretirken de bir şeyler kazanabilme becerisine sahip insanlarız. Biz derken bu garaj içerisindeki insan. O yüzden garajın nimetlerinden faydalanın abi. Bunun size verdiklerini elde edin. Bunun için gidin. Oradaki o Y T U Today'deki aboneliklerinizi yapın. Videoları takip edin. YouTube videolarını. O aboneliklerden yarada da internet sayfalarına bakın.
Yani elimizden geldiğince bunu çok daha aktif bir hale getireceğiz. Hatta inşallah yapabilirsek bir seneye kalmaz gerek aplikasyonlarını gerek uygulamalarını da yapıp onlar üzerinden de direkt interaktif bir şekilde etkileşimli. Garaj ne yapıyor? Biz neredeyiz? Ben neredeyim? Garajın neresindeyim? Garaja dahil miyim? Garajın içinde miyim? Dışında mıyım? Bunu interaktif olarak görebileceğiniz bir platformları kuracağız zaten. Haberiniz olsun. Zaman içerisinde tabii daha da bir yerleşecek. O yüzden diyorum bir süredir iki, bir süre daha iki, belki bayağı bir süre daha iki gidebilir. Sorun var mı abi? Yok. Neden? Çünkü öğreniyoruz abi. Öğrenirken üretiyoruz, üretirken kazanıyoruz, kazanırken de vaktimizi kaliteli geçiriyoruz. Çünkü işin içerisinde öğrenme var. Abone olun. E-mail aboneliklerinizi yapın. YouTube'u zaten takip ediyorsunuz. Haberdar edin insanları. Bu önemli. Anlatabiliyor muyum? Yani çünkü habersiz haberdar ettikçe ortam daha çabuk genişleyecek. Daha kalabalık, daha güzel, daha böyle etkileşimli bir hale gelecek. Güruh ne kadar, ruh ne kadar büyük ve yüce olursa birbiriyle etkileşimi, birbirimize olan faydamız o kadar büyük ve fazla olur. O yüzden haberdar edin abi. Sadece haberiniz olmasın. Haberleri de olsun. Haberleri olmasına bir sebebiyet olsun. Sebep olsun. Öptüm bay, hadi görüşürüz. Dikkat edin kendinize.